Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager iki bin yirmi ile yine beraberiz. Bugün sizler için on altı yaş altı oyuncuların en potansiyelli, en iyilerini on tanesini derleyeceğiz. Beraber potansiyellerini inceleyeceğiz detaylı bir şekilde ve inşallah sizler de bunlardan transfer ederek iyi yerlere getirebilirsiniz. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, ilk oyuncumuz Anderlecht'in stoperi Marco Kana. Defansif orta saha olarak da oynayabiliyor. Mecbur kaldığınız zaman orta sahanın merkezinde de oynatabiliyorsunuz Marco Kana'yı. dört milyon euroluk yaklaşık bir değeri var. elli beş overall'de Belçikalı oyuncu. Topla oynamayı seven savunma rolünde. Yani topla oynayan bir savunma oyuncusu rolünde stoperde. Şöyle baktığımız zaman yine sağ ayaklı, bir seksen boyunda ve yetmiş altı kilosu var Marco Kana'nın. Şöyle niteliklerine baktığımız zaman da hızlı ve güçlü. Hava kabiliyeti gelişime müsait. Yine stoperde olması gereken özellikleri. Onun dışında pas, kontrol, top yapan savunma, orada oyun kuracağı için paslar da önemli. Artı uzun paslar da önemli. Bunlar gelişime müsait. Ondan sonra stoperde olması gereken zihinsel özellikleri de gayet güzel ve çok ciddi gelişim gösteren, ileride oyunun sayılı stoperlerinden bir tanesi olabilecek potansiyele sahip Marco Kana gerçekten harika bir stoper bizim listemizin birinci sırasında. Evet, listemizdeki ikinci oyuncu Adam Hlozek. Spartak Prag forması giyiyor. Sağ sol kanat, sağ forvet, sol forvet ve merkez forvette oynayabiliyor. Zaten genel forvet özellikli ve biraz yavaş olduğu için kanattan daha çok forvette tercih etmenizi istiyorum. Yani orada kullanabilirsiniz. dokuz milyon euroluk bir değeri var. altmış beş overall'de Çekyalı oyuncu, on altı yaşında, sağ ayaklı, bir seksen boyunda ve altmış beşte kilosu var Adam Hlozek'in. Şöyle niteliklerine baktığımız zaman hava kabiliyeti var. Gelişime müsait, güçlü bir oyuncu, bitiriciliği var. Hareketlenmesi güzel, soğukkanlılığı var. Yani forvette olması gereken özellikleri iyi. Biraz ağır olduğu için onu forvette değerlendirmenizi ben tercih ederim. Forvette daha çok iş yapıyor Adam Hlozek. Bitiriciliği güzel. E, gol sayısı gerçekten ortalama olarak fena değil. Memnun kalabileceğiniz ve ciddi gelişim gösteren bir oyuncu Adam Hlozek listemizde ikinci sırada. Evet, listemizdeki üçüncü oyuncumuz Filip Stevanovic. Sırbistan Ligi'nde Partizan forması giyiyor.
Filip Stevanovic zaten Sırp, e, yaklaşık altı buçuk milyon değeri var. altmış bir overall'de gelişmiş oyun kurucu olarak kanatlarda oynayabiliyor. on altı yaşında yine, e, zaten on altı yaşındaki oyuncuları inceliyoruz. Vurgulamama gerek yok. Sağ ayaklı, bir yetmiş yedi boyunda ve yetmiş iki kilosu var. Sağ sol forvet, sağ kanat, sol kanat, e, forvet arkası hepsinde oynayabiliyor. Benim tercihim kanatlarda gelişmiş oyun kurucu olarak oynatın. Dilerseniz ofansif orta sahanın merkezine de oynayabilir. Çok çabuk bir oyuncu, hızlı, güzel, e, özel yeteneğe sahip. Onun dışında bakın, e, top sürmesi güzel, ortaları güzel, pas, e, güzel. Yani kanatlarda verim alabileceğiniz özellikleri biraz ön plana çıkıyor. Çok, e, güzel de gelişim gösteriyor. Ciddi seviyelere çıkabiliyor Filip Stevanovic ve sizin için vazgeçilmez bir oyuncu haline gelebiliyor. Filip Stevanovic listemizin üçüncü sırasındaydı. Evet, dördüncü oyuncumuz Barcelona'nın Las Palmas'ta kiralık olarak forma giyen oyuncusu Pedri Gonzalez. Pedri Gonzalez orta sahanın sağında, solunda, sağ forvet, sol forvet ve merkezi forvet olarak oynayabiliyor. Benim öncelikli tercihim genel forvet olarak forvette oynatmanız Pedri Gonzalez'i. altı buçuğa yakın değeri var yine. altmış bir overall'de Las Palmas'a kiralık oynuyor Barcelona'nın oyuncusu. Sağ ayaklı, bir yetmiş yedi boyunda ve yetmişte kilosu var Pedri Gonzalez'in. Hızlı bir oyuncu, çalışkan, güzel gelişim gösteriyor. Özel yeteneğe sahip, yaratıcı, hareketlenmesi güzel, e, ve hani bitiriciliği uzaktan şutlarla gelişime müsait. Gerçekten verim alabildiniz. Lincoln'de olduğu gibi bitiriciliği ve uzaktan şutları düşük olmasına rağmen gol sayısı olarak ciddi verim alabileceğiniz harika bir oyuncu Pedri Gonzalez listemizde dördüncü sırada. Listemizin beşinci sırasında Liverpool'un genç yıldızı Harvey Elliott var. Harvey Elliott sağ ve sol kanatta oynayabiliyor. Kanat rolünde zaten sol ayaklı, bir yetmiş boyunda ve altmış beş kilosu var. Yaklaşık dört milyonluk bir değeri var ve elli üç overall'de İngiliz oyuncu. Niteliklerine baktığımız zaman yine hız, dayanıklılık, çalışkanlığı var. Özel yeteneğe sahip. Düşük olmasına rağmen sadece yani top sürmesi biraz fena değil bizim için. Düşük olmasına rağmen gerçekten orta seviyeli takımlara aldığınız zaman orada daha çok sabredersiniz ve forma verirsiniz. Oyunun en iyi kanatlarından bir tanesi olabiliyor Harvey Elliott. Yani bu durumu sizi aldatmasın. Gerçekten ciddi gelişim gösteriyor ve güzel de performansı var. Direkt verim alabileceğiniz harika bir oyuncu Harvey Elliott.
Evet, listemizin altıncı sırasında yine Harvey Elliott gibi başta sabretmeniz gerekiyor. Ama sonradan abartısız söylüyorum, oyunun en iyi kanat oyuncusu yapabileceğiniz bir oyuncu Gabriel Veron. Palmeiras forması giyiyor. Her iki kanatta, her iki tarafta forvet ve merkezi forvet olarak oynayabiliyor. sekiz milyonluk bir değeri var. elli beş overall'de Brezilyalı oyuncu. Kanat özellikli, sağ ayaklı, bir seksen boyunda ve yetmişte kilosu var Gabriel Veron'un. Hem hızı hem gücü var. Dayanıklı ve çalışkanlığı gerçekten gelişime müsait ve başlarda bizim için yeterli. Yine e, bitiriciliği var. Top sürmesi güzel. Tekniği güzel bir oyuncu. Harika gelişim gösteriyor ve ileride oyunun en iyi kanat oyuncusu olabiliyor. Gabriel Veron bizim de listemizin altıncı sırasında. Listemizin yedinci sırasında benim favori oyuncularımdan bir tanesi ve gerçekte, oyun dışında da gerçekte özellikle çok ismini duyabileceğiniz bir oyuncu Jude Bellingham. Müthiş bir tekniği var. Harika bir oyuncu. Kanatlarda vesaire de oynuyor, oynayabiliyor ama siz onu orta sahanın merkezinde çift yönlü olarak kullanın. Yaklaşık beş milyon euroluk bir değeri var. elli yedi overall'de İngiliz oyuncu, sağ ayaklı, bir seksen beş boyunda ve yetmiş beşte kilosu var Jude Bellingham'ın. Şöyle baktığımız zaman hız, güç, dayanıklılık, çalışkanlık müthiş. Liderlik vasfı var. Soğukkanlılığı vesaire belli bir neticede var ve harika gelişim gösteriyor. İleride yine oyunun en iyi orta sahası yapabileceğiniz oyunculardan bir tanesi Jude Bellingham. Müthiş gelişim gösteriyor ve sizin için efsane bir oyuncu haline geliyor listemizin yedinci sırasında. Listemizin sekizinci sırasında manevi oğlum Ryan Cherki var. Olimpik Lyon forması giyiyor. Forvet arkasında oynuyor. Onu kanatlarda da oynatabiliyorsunuz. Gelişmiş oyun kurucu rolünde on beş yaşında. sekiz buçuğa yakın değeri var. elli beş overall'de Fransız oyuncu. Sağ ayaklı, bir yetmiş beş boyunda ve yetmiş kilosu var. Gerçekten harika bir oyuncu. Çok kıvrak. Bilekleri müthiş bir oyuncu. Hız, güç var. Çalışkan bir oyuncu yine. Top sürmesi güzel. Kontrolleri, pasları iyi. Ee, yine gelişime müsait. Harika gelişim gösteren ve ileride yine mevkisinde oyunun en iyisi yapabileceğiniz bir oyuncu Ryan Cherki sekizinci sıramızdaydı. Evet, listemizin dokuzuncu sırasında yine bir Fransa Ligi'nden oyuncu var. Rennes forması giyen Eduardo Camavinga. on altı yaşında, top kazanan orta saha rolünde oynuyor. Yani defansif orta saha, on altı milyona yakın değeri var. altmış dokuz overall'de Fransız oyuncu, sol ayaklı, bir seksen iki boyunda ve yetmiş beş kilosu var Eduardo Camavinga'nın. Fizik olarak zaten efsane, zihinsel olarak harika durumda, teknik olarak da yine bizim en başta direkt kullanabileceğimiz, performans alabileceğimiz bir oyuncu.
Geliştikçe de mevkisinde oyunun en iyisi oluyor. Eduardo Camavinga potansiyeli gerçekten mükemmel. Performansı her zaman üst düzey ve harika da verim alıyoruz kendisinden. E, oyunun en iyi oyuncularından bir tanesi yapabiliyoruz onu. Eduardo Camavinga listemizde dokuzuncu sırada. Ve son olarak listemizin onuncu sırasında zirvede Barcelona'nın altın çocuğu Ansu Fati var. Her iki kanatta, forvet arkasında, forvette, sağ forvet, sol forvet, yani hücumun her yerinde oynuyor. Geniş forvet özellikle on altı yaşında Eduardo, e, pardon Eduardo Camavinga'ya gitti aklımız. Ansu Fati sağ ayaklı bir yetmiş sekiz boyunda ve yetmiş kilosu var. İspanyol oyuncunun e, Guinness Bisüe'li normalde ama İspanya milli takım forması giyiyor. Ansu Fati altmış yedi overall'de on üç buçuk milyon euroluk da değeri var. Niteliklerine baktığımız zaman yine hızı, çalışkanlığı güzel, hava kabiliyeti var, dayanıklılığı yine iyi. Bitiricilik ve uzaktan şut ikisi de bayağı bir iyi. Hareketlenmesi, top sürmesi, yaratıcılığı, özel yeteneği gerçekten hani hücum oyuncusunda olması gereken özelliklerin hepsinden bir nebze taşıyor ve efsane gelişim gösteriyor. Yine kendi mevkisinde oyunun en iyilerinden bir tanesi oluyor. Ansu Fati harika bir potansiyeli var ve müthiş verim alıyoruz. Böylelikle listemizi tamamladık. Birbirinden değerli, potansiyelli oyuncuları gördük hep beraber ve bunları inceledik. Dediğim gibi bu özellikleri çok farklı noktalara kadar çıkartabileceğiniz oyuncular, potansiyelleri gerçekten yüksek ve size çok büyük verim verebilecek oyunculardı. Edebiliyorsanız bunlardan transfer edip e, takımınıza geleceğe büyük yatırım yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Diğer videolarımı kaçırmamak için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.